En uzun soluklu ve en pahalı savaş uçağı projesi olarak doğdu. Farklı teknolojilerle donatıldı. Amerikan yapımı F-35 savaş uçakları 9 ülkede 37 hava üssünde görev yaptı. Teknik aksaklıklar ve projeye ihtiyaç dışı yapılan ekler, F-35'lerin adının birçok kez kazalarla anılmasına neden oldu. Ancak tek sorun kazalar değil. Uçakların bakımı ve modernizasyonu da kullanıcıları için oldukça zorlayıcı. Sadece bakım maliyeti 280 milyon doları bulabiliyor. Kaynak ayırabilen ülkeler teknisyen bulmakta da zorlanıyor.
Uçakların bakımları çok zor ve bunun üzerine birçok ülke, mesela Norveç ne yaptı? Norveç şu anda teknisyen yetiştiremediği için uçağın imalatçısı olan ülkeden bakım hizmeti satın almaya başladı. Bir savaştasınız ve savaşta sizin silahlarınız başka bir ülke tarafından böylesine kritik silahların bakımları yapılıyor.
F-35'ler 2070 yılına kadar uçabilecek şekilde tasarlandı. Ancak vaat edilen radar görünmezliğinin sağlanamaması, uçak ağırlıklarının günümüz teknolojisine uygun olmaması rakiplerinin gerisinde bırakabilir.
Rusların ve Çinlerin elindeki uçaklar ki özellikle Çinler hava gücünde çok aktifler. Yapay zeka ve diğer sistemleri çok daha iyi kullanıyorlar. Her ne kadar daha henüz biraz daha Amerika'nın gerisindeyseler de 2025 yılında yeni kurdukları savunma sistemiyle Amerika Birleşik Devletleri'ni birçok teknik alanda yakalayabilecekleri, hatta geçebilecekleri söyleniyor.
Bugüne kadar 875 F-35 uçağı teslim edildi. Amerika'nın hedefi 2500'ün üzerinde üretim yapmak. Ancak hem kazalar hem de gelişen teknoloji Amerikan savunma sanayine olan güveni sekteye uğratabilir.
Amerika Birleşik Devletleri aslında savunma sanayi endüstrisinde ciddi bir stratejik hata yaptığını düşünüyorum. Bu Amerikan savunma endüstrisine olan güveni de bence ciddi bir şekilde sarsacaktır. Amerika Birleşik Devletleri'nin NATO ülkeleri nezdinde bir standartizeye gitme konusunda bir karar aldığında da birden çok düşünmelerine sebebiyet verecektir. Dediğim gibi Amerika bir imaj kaybına uğramıştır.